I think the girls with their nails done now.
Evet arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle Hello Neighbor oynayacağız. Yanımda kim var? Söylesene.
Evet.
Konuş.
Evet arkadaşlar. Benim abim çok korkunç görünüyor da.
<laughs> Arkadaşlar bu maskeyi takıyorum. Çünkü ilerleyen zamanda kendimi göstereceğim. Şimdi hazırsanız videoya geçelim. Hello Neighbor oynayacağız. Evet. Polisin evine gideceğiz. İlayda.
Efendim.
Direkt buradan gireyim mi sence?
Aha.
Emin misin?
Eminim. Aa, anahtarı açmıştık.
Bir dakika.
Ama gerçekten çok korkunç görünüyor.
Şu anahtarı açmıştık değil mi?
Hı hı. Ama hepsi eksik.
Ama bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Biz daha önce buraları yapmıştık ama nedense sanki tekrar yapmamız gerekiyor gibi.
Nasıl oluyor bu?
Bilemedim. Aldık şunu da. Aa, orada.
Hani
Yakalanacaktık az kalsın İlayda.
arkamızda mı?
Bu önümüzde.
Yüzü yok mu?
Yok maalesef. Yakaladı. Nasıl oldu bu?
Eşyalarına bak.
Eşyalarımız gitti ya. Olamaz ya.
Bak bir. Ve bak.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Arkadaşlar yeniden gitsek olmaz mı?
Nereye gitsek? Evet. Şunları toplamıştık en son. Ah, önümde, inanamıyorum. Kaçmam lazım. Gördü beni. Kaç. İnanmıyorum. Gelmiyor herhalde.
Orada orada.
Hayır. Kapının arkasında herhalde, açılmıyor kapı.
Evet.
Galiba kapının arkasında değil mi?
Hı hı.
Baksana, kapı açılmıyor.
Orada.
Hala orada sanırım. Bu neden gitmiyor ya? Hala orada ya bu. Hala orada ya. Gördü sanırım. Aa! Ne oldu İlayda, gördün mü?
Önümü patlattı.
Nasıl yakaladı bizi o ya?
Korktun mu?
Korkmadım ama biraz heyecanlandırdı beni ya. Buraları geçmiştik zaten. Şunu almıştık. Bunlarda bir şey yok. Şu odaya girecektik herhalde en son değil mi İlayda? Aha evet, şunu alacaktık.
Hı hı.
Aldık.
Evet hatta.
Şuraya taktık. Bunu çalıştıracak mıyız? Ah! İnanmıyorum. Buradan bir oda çıktı.
Aa! Kes kes. Kes bakalım içinden ne çıkacak.
Ay, bu neden kesilmiyor? Aha bu ne İlayda? Hayır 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 hayır. Yakalandık İlayda, yine yakalandık.
Ama yakalamadı bizi. Bomboş kaldı.
İnanmıyorum ya. Neyse devam edelim. Bir daha gidelim İlayda. Tabii ki bütün eşyalarımız oradadır değil mi?
Evet.
Acaba adam orada mı hala? İçeride sesleri geliyor.
Şunun içine saklan.
Saklanalım mı?
Hı hı.
Pili buraya takacaktık İlayda.
Evet.
Gidip pili almamız gerekiyor.
Buradan mı alacağız?
Aha orada geçti, gördün mü?
Sen gördün mü?
Gördüm. Aa bak orada orada. Hayır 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 hayır. Hayır İlayda geliyor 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 geliyor.
Ben içine bulmayacak seni.
Ha, girdik.
Ha, orada, orada.
İşte orada çıkayım mı?
Hayır, geliyor. Aha, aha, aha.
Neden gitmiyor bu?
Gitsin, bekle. Uzağa gitsin.
Gitti galiba ha?
Bekle.
Gitti galiba ha?
Aç.
Neredeydi bizim pilimiz? Aldım. Kapının arkasında İlayda yine. Geldi.
Ah, oh.
İlayda bu neden gitmiyor ya? Git buradan lanet olası herif.
Onun yanına gidelim mi? Onu dövüşelim.
Gideyim mi yanına?
Aha.
Gidiyorum. Hayır. Hayır, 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 hayır.
Gelemez.
Hayır, yakalandık, yine yakalandık.
Ya eşya çantana bak bir.
İnanmıyorum ya.
Çantana bak.
Bomboş. İnanmıyorum. Bir makas. Makasla keseceğim onu bu sefer. Hayır, geliyor, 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 geliyor.
Kaç kaç.
Geliyor, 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 geliyor. Geliyordu, yakalandı.
Geliyor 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 geliyor.
Geliyor. İlayda bu çok hızlı geliyor İlayda.
<laughs>
Ucuz yırttık ya.
Ucuz atlattık. Ucuz atlattık.
Hemen eve girmemiz gerekiyor İlayda. Hemen. Hemen şu pili oraya takmamız lazım. Hemen.
Kaç kaç.
Pili oraya takmamız lazım. Neredeydi pil?
İşte orada. Al al al.
Geliyor sanırım. Yine ayak sesleri geliyor.
Bakayım. Ver bu kulaklığını.
Taktım.
Ne oldu şimdi?
Geliyor galiba.
Saklan saklan. Oraya saklan.
Hayır hayır.
Oh.
Geldi. Uf. Ucuz yırttık.
Oh, ucuz atlattık.
Evet. Ucuz atlattık İloş.
Evet, anladın mı?
Gitti galiba. Ha?
Aa! <laughs>
Gidiyorum İlayda.
Ama şuradaki kamerayı al.
Ama hala ayak sesi var ya.
Galiba geliyor. Ver bir kulaklığını. Sesini duyayım.
Korkarsın İloş.
Getir kulaklığını. Ver bu kulaklığını.
Birazdan.
Sesini duyuyor mu? Ne diyor?
Duyuyorum.
Ne diyor?
Evet, çıktım İlayda.
Ama
Bunu taktık. Şimdi buradan bir şey vermesi gerekiyordu bize.
bekle. Şey dedi ya, hazinenin içinden bir şey çıkıyor. Kamera. Onu takacaksın. O bir kağıt. O bir kağıt.
O bir kağıt. Evet.
O ne? Bak hazinenin içinden çıkıyor.
Geldi İlayda ya.
Ya şu maskeyi çıkar. Ben sana onu yükle diyorum.
İlayda.
Hı hı.
Bu kağıt parçasını şu tablolardan birine yapıştıracaktık sanırım.
Levriyimiz yok.
Levyemiz nerede?
<gasps>
Levyemiz yok İlayda.
Kesin aldı o. Levriyimiz yoksa dışarıya mı attı? Ama biz onu açmalıyız.
Ha bak buraya taktık, gördün mü?
Hı. Ha, oraya takacak bir şey. Oraya basarsan gelir. Abi bu kulaklığını ver.
Aşağıda levye vardı sanırım, aşağı iniyor. O kapının arkasında. Bu neden bizi bırakmıyor ya?
Nasıl geliyor ki? Herhalde sesin ayak izimizi duyuyor. Kaç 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 kaç. Geliyor mu?
Geliyor.
Evet geliyor, kaç. Kaç. Oğlum kaç. Kaç kaç. Saklan. Oraya.
Aa, aşağıda bir şey gördüm. Yukarıda bir şey gördüm.
Nerede?
Bir yukarıya çık. Herhalde çıkışımızda olabilir devliye. Geliyor, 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 kaç!
Biz levyemiz nerede ya?
Geliyor. Geliyor.
Evet arkadaşlar, şu anda son parçayı da koyacağız. Bunu buraya bir bırakalım.
Yere mi attın?
Bunu buraya. Bunu da buraya. Neden açılmadı? Bununla. Heh. Evet, anahtarı aldık arkadaşlar. Kapıyı açıyoruz. Hayır hayır, geldi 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 geldi.
Kapat, kapat.
Giremiyorum. Evet, içeri girdik arkadaşlar. Ne?
Yukarıya çıkacaksın diye bir anahtar lazım.
Evet.
Okuyacaksın önce.
Önce okuyacağız.
Nereye yapacaksın?
Yukarıyı mı açacağız? Aha, anahtar.
Nereye geldik? Kesin Hello Neighbor'ın evine.
Aa. O da ne? O da ne arkadaşlar? Yardım edin diyor. Yardım et bana diyor. Lütfen diyor. Nereye gideceğiz yardıma arkadaşlar?
Yine aynı yer bura.
Karşıdaki eve mi gideceğiz acaba?
Ha? Ama
Evet arkadaşlar, bir dahakine polisin evini hallettik. Bir dahaki bölümde sizlerle görüşmek üzere diyoruz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Değil mi? Ben Burak. Evet, yanımdaki de konuş.
benim adım da İlayda.
Evet İlayda. Ne diyoruz?
Like atmayı unutmayın. Tintine basmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Abi yanımda Roblox mu oynasın?